Ben meditasyonları zihninizden vazgeçesiniz diye yaptırmıyorum. Zihninizi aşkın bilgeliğine eğitesiniz diye yapıyorum. Yani orada zihni susturmak, onu elimine etmek değil benim bu yolculukta amacım. Onu en verimli şekilde kullanabilmenize aracılık etmek. Bu nedenle de öğrendiğiniz o tekniklerden zihin alanınıza dahil olmuş, zihninizden vazgeçmenize sebep olan bilgiler varsa bunları kullanmayın. Siz bu bilgileri başkalarına öğretiyorsanız bu bilgiyi bu şekilde aktarmayın. Her ne kadar siz bu bilgiyi böyle almış olsanız da bu dediğim gibi bizim gelişimimize hizmet etmiyor. Bizim artık eski programları kullanmamamız gerekiyor. Yani dünyada bu programı kullanan çok sayıda insan var zaten. Biz bilinç olarak kendimizi geliştiriyorsak bu programları kullanmamamız gerekiyor. İşte kullanmamak için de kendi zihnimizin farkında ve bilincinde olmamız gerekiyor. Bunu eğitmemiz gerekiyor. Ben hep şey söylüyorum, Ho'oponopono çok güzel beyni pozitif düşünmeye yönelten bir egzersiz diyorum. Kendi olumlamalarınız içinde sevgi dili olumlaması da olsun. Yani ben bu zamana kadar sevgi diliyle ilgili kendi adıma hiç olumlama yapmadım. Bu olumlamaları yaparsanız zihninizde en azından sevgi bilgeliğiyle ve sevgi diliyle kendinizi ifade etmenin yolunu da bulursunuz. Bunu iletişim dilinde nasıl yapabileceğinize dair önerebileceğim bir kaynak yok. Birçoğunda çünkü az da olsa birbirini manipüle etmeye yönelik bilgiler paylaşılıyor. Bunun dışında bir şeyi bulmamız gerekiyor. Bizim birbirimizi manipüle etmeden birbirimizle samimi iletişimde olmamız gerekiyor. Bu alanda bizim odaklanmamız gereken, yani eğer frekansımızı yükseltmek istiyorsak sadece enerjisel olarak bunu yapamayız. Zihin frekansımızı da yükseltmemiz gerekiyor. Bunun için de düşüncelerimizin farkında olup bu düşüncelerimizi nasıl sevgi ve ışıkla yeniden programlayabiliriz? Bunu bulmamız gerekiyor. Lütfen zihninizi aşk bilgeliğiyle kullanmak için kendinizi eğitin. Burada eğitmekten kastım, yani her okuduğunuz okulun bununla alakası yok. Okumuş da olabilirsiniz, okumamış da olabilirsiniz. Yani okula gitmiş de olabilirsiniz, gitmemiş de olabilirsiniz.
Üniversite mezunusunuzdur ya da değilsinizdir ya da işte yüksek lisans doktora yapmışsınızdır veya yapmamışsınızdır. Bunların hiçbiri önemli değil. Önemli olan sizin kendi zihninizi aşk bilgeliğine yöneltmeniz. Bunu içsel rehberinizle ortaya çıkartabilirsiniz. Bunu size ifade etmemin temel sebebi dünya planına insanlık tarafından indirilmesi gereken aşk bilgileri var. Bu bilgiyi de ancak biz insanlık olarak indirebiliriz. Yani meleksi boyut varlıkları ancak kolektif bilince kadar bu programı indirebiliyorlar. Onu kelimeye dökecek, kavrama ve anlama büründürecek olan bizleriz, insanlarız. O yüzden de biz zihin frekansımızı aşka hizmet edecek şekilde kullanmak için kendimizi eğitmeliyiz. Bunu da hatırlatmış olayım size.